Okulumuz 1988 tarihinde Çarşamba Ticaret Meslek Lisesi adıyla eğitim öğretime başlamıştır. Okulumuz vizyon olarak Atatürk ilke ve inkılaplar doğrultusunda milli kültürünü benimsemiş ve bunun davranış haline getirerek milli kimliğini kazanmış, kendisiyle barışık, iyi vatandaş, çağın gereklerine uygun, toplum ve iş hayatının gerektirdiği nitelik ve yeterliliklere sahip meslek elemanı, kendisine, ailesine, milletine, tarihine ve insanlığa karşı sorumlulukların bilincinde olan bireyler yetiştiren model ve lider bir okul olmayı hedeflemektedir. Okulumuz bünyesinde adalet alanı, aile ve tüketici hizmetleri alanı, bilişim teknolojileri alanı ve muhasebe finansman alanı gibi bölümler bulunmaktadır. Bunun yanında okulumuz, ülkemizin nitelikli iş gücü ihtiyacı çerçevesinde öğrencilerin ilgi, istek, yetenek ve kişilik özelliklerinin ortaya çıkarılması, başarılı ve mutlu olabilecekleri bir mesleği seçmeleri için Mesleki Eğitim Merkezi programıyla da öğretim faaliyeti vermeye devam etmektedir. Alanında uzman ve tecrübeli öğretim kadrosuyla eğitim öğretime devam eden okulumuz, sportif ve kültürel etkinliklerle de öğrencilerin sosyal gelişimini desteklemektedir. Bu amaçlarla misyonumuz, ülkemizin kalkınmasında milli ve evrensel değerlerle sorumluluk üstlenen, sektörün kalitesine öncülük eden, bilgiye ulaşan ve onu kullanabilen, karar verme becerisi gelişmiş bireyler yetiştirmektir.